Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallâhul azîm. Ve bellâna rasûlünen nebiyyül kerîm ve nahnu alâ zâlike mineşşâkirîneşşâhidîne bi kalbin selîm. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar, hepimiz istisnasız alemlerin yüce Rabbi Allahu Zülcelal Hazretlerinden dünya ve ahiret saadeti istiyoruz. Muhterem müminler, bu saadete ermenin yolu Hazreti Kur'an'dan, İslam'dan geçer. Elbette ki gayesi olan, maksudu olan, muradı olan bir yere bir kulun vasıl olması için gideceği yerin yolunu bilmesi zaruridir. Maksatlara o kastın ve maksadın yolundan gidilir muhterem müminler. Biz de ebedi saadet darı, selamet diyarı, nimetlerin, devletlerin dolu olduğu cenneti gaye edindik. Ki cennetten cemalullah'ı göreceğiz inşallahü teala. Muhterem Müslümanlar, zaman zaman işaret ediyoruz. Tabii cennet istiyoruz. Çünkü Allah'ın cemali orada görülecek. Yoksa kamil bir kul cenneti de gaye edinmez.
Büyüklerden duyduğumuz, İslami eserlerden okuduğumuz, yaptığımız kulluk ve ubudiyeti, zikir, fikir, ibadet ve güzel amelleri Allah için yapıyoruz. Allah'a vasıl olmak için yapıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın cemaline ermek için yapıyoruz. Cennet varacak yer, duracak yer. Müminler için ebedi ziyafet sofrası. Ama gaye rızadır ve cemalullah'tır muhterem müminler. Evet. Yolunu bilmemiz gerekir dedik. Tabii ömür boyu dinliyorsunuz, dinlediniz. Muhterem müminler. Ömür boyu dinlediniz, dinliyorsunuz. Hocalarımız minberlerde, kürsülerde, toplantılarda bu yolu tarif ediyor muhterem müminler. Ama dünya dalgınlıklar dünyası, gafletler dünyası. Hakikaten muhterem Müslümanlar, hadiseler insanoğlunu çok çeşitli taraflara çekip sürüklüyor. Bu bakımdan biz kürsülerde bunu sık sık cemaatimize hatırlatıyoruz. Bugünkü dersimizde, bundan evvelki derslerimizde olduğu gibi cennete giden yolu yine göstermeye çalışacağız. Cennetlik bir müminin vasfı nedir, görüntüsü nedir? Bunu yine tekrarlayacağız, tazeleyeceğiz ki kendimizi tazeleyelim diye muhterem müminler. Bildiklerimizi tazeleyelim diye. <clears throat> Sahabeden bir zat yine sahabeden birine sahih eserlerde geçiyor. Gel bir yeniden mümin olalım diyor. Söylenen kişiye bu söz biraz tuhaf geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine gidiyor. <clears throat> Ya Resulallah, falan kişi, falan kardeşim bana yeniden mümin olalım dedi. Ey biz zaten mümin değil miyiz ya Resulallah? Peygamber Zişan Efendimiz buyurdular ki sallallahu teala aleyhi ve sellem, Allah o kuluna merhamet buyursun. Allah'ın zikrini çok sever o buyuruyorlar.
Yani bunu kardeşine söylemekten muradı, gel beraber oturalım Allah, Allah, Allah diyerek veya La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diyelim, imanımızı tazeleyelim demek istiyor size buyurmuşlar Peygamber Efendimiz. Yani aradaki açıklığı hemen kapatmışlar. Kardeşinin muradını izah buyurmuşlar. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman ashabına ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah buyururlarmış. İmanlarınızı tevhid okuyarak la ilahe illallah diyerek tazeleyiniz diye buyuruyorlar muhterem Müslümanlar. Bu sahabeye karşı hitap düşününüz. Güneşi devamlı gören, nurun karşısında oturan, Cibril'in kanat seslerini duyan, vahyin kokusunu alan ashab-ı kirama karşı Peygamber Efendimizin âli ifadeleri. Bize gelince zor bir dünyada yaşıyoruz muhterem müminler. Onun için vaaz-ı nasihat dinlemeye, irşada, tebliğe şiddetle ihtiyacımız var. Dünyaya dalınca gaflete gidiveriyoruz muhterem müminler. Ya.